Ve yine fakirim. Evet, ayakkabılarımı giyip hemen dışarı çıkmam lazım. Çünkü zengin bana iş verecek. Evet, ayakkabımı giydim. Ve son kalan yemeğimi de yanıma alıyorum. Baltamı yanıma alıyorum. Çok az odunum var. Bir de Muhittin'i yanıma alayım. Şanslı balık. Muhittin. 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 Zengin! Vaa!
Ay.
Zengin. Zengin çocuk. Zengin çocuk.
Ne oldu?
Bana para versen de ben şuradaki odunu kırsam sana versem olur mu?
Ya bir git.
<laughs> Ya. Ya zengin ne olur ver, ne olur. Zengin.
Ya bir git.
Zengin ver. <laughs> Ver. Zengin ne olur bak açım ölüyorum. Bak. Aa.
Ya bir git.
Ya da zengin ne olur.
Tamam tamam.
Tamam. Kıracağım bak, vereceğim değil mi paramı?
Evet.
Şey diyor ya. <laughs>
Param yok, elmas var.
Tamam, elmas ver. Kırayım ya. Kır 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 kır. Kırdım, hemen zengine götüreyim. Zengin. Zengin elmas ver. 4 tane elmas yeter. Ya da 2 tane, 2 tane.
4 tane. 2 elmas.
Sen bana bütün elmasları ver, ben sana sayıp vereceğim. <laughs> Kaç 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 kaç. Tamam tamam, vereceğim zengin. Zengin çocuğa vermem lazım arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Veremedim ki daha.
Verdin ya.
Yo, daha vermem lazım. Ah. Tamam. 2 tane elmasımı aldım. Şimdi arkadaşlar crafting yapacağım. O crafting'de de zengini kesmek için kılıç yapacağım. Yani şey. Ya aslında öyle bir şey yok ya zengin. <laughs> Zengin tamam. Zengin. Hayır. <laughs> Gider misin? Zengin. Zengin git buradan. Benim evim. Zengin. Ula git. Ula git lan evimden.
Zengin. La dur lan. Zengin yapma. Zengin.
Tamam lan.
Zengin abla. Kaç la. Hayır.
<laughs>
Hayır. Siktir lan. La git lan. Zengin abla keserim. Zengin abla. Zengin abla ne dolanıyor?
Tamam lan.
La git ya, git git. Git git. O eve girme, o ev satılık ev.
Tamam.
Aa.
Bilmiyorum ama.
Lan vurma. Ya yapma <laughs> zengin abla. Zengin abla.
Özür dilerim.
İntikam.
Oğlum tamam.
Savuk alınır savuk. İntikam. İntikam.
Lan gider. Canım gitmiyor ki.
Nasıl gitmiyor? Aa, canı gitmiyor. Dur bana vurma dur. Zengin abla vurma vurma ne olur zengin abla. Evet. Zengin abla beni dövüyor arkadaşlar.
Camı biliyor.
Görüyorsunuz.
Evimin kapısını açık unutmuş.
Zengin abla evine alsana beni ya. Zengin abla bir gelsene, sana bir şey diyeceğim. Zengin abla ama bak vurma. Oyun biter sonra video çekemeyiz. Zengin abla şöyle bir canına bir baksana, gidiyor mu? Gidiyor mu zengin abla?
Gitmiyor.
Nasıl gitmiyor zengin abla? Şu an.
Gidiyor geri geliyor. Gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor.
Ha, zengin abla uyusak mı yoksa zombiler geliyor da şu an.
Evet bence uyuyor. Karnım aç.
Zengin abla. Pay.
Karnım aç.
Spy.
Yemek.
Örümcekler bastı zengin abla.
Boş ver.
Zengin abla uyu.
Uyuyor ki.
Zengin abla şu hava durumunu düzenleyek ya. Zengin abla uyu bak. Zengin abla uyur musun? Zengin abla.
Uyuyamıyorum ki.
Nasıl uyuyamıyorsun ki?
Uyuyamıyorum.
Uyudun mu?
Hayır. Abi karnım aç. Hadi.
Lan ne oldu bana bak oldu. Evet arkadaşlar şimdi yine çıkıyorum. İnşallah arkamdan bir anda örümcek gelmez. Kaç. Zengin abla beni evine alır mısın?
Creeper.
Creeper var burada.
Abi. Aha.
Zengin abla creeper patlıyor.
Lan git.
Zengin abla.
<laughs>
Tamam zengin abla. Tamam.
Karnım aç.
Zengin abla şu.
Abi yemek alsam.
Zengin abla evinin önünde bir baksana zengin abla kaç.
Ulan.
Zengin abla. Zengin abla.
Abi kaçıyorum.
Zengin abla. Ben yapmadım. Zengin abla arkada örümcek var. Zengin abla beni <laughs> evine al. Zengin abla.
Ulan
Beni evine alacak mı almayacaksın mı?
alacağım bir elmasımla ne yapalım? Elmas blok istiyordum.
İstersen almaya da bilirsin. Tabii o senin kararın. Zengin abla bu evindeki şey ne?
Ya tamam. Elmas blok.
Zengin abla küfür etti. Zengin ablayı canı kaç acaba şu an? Zengin abla. Zengin abla. Aa böyle ölürsün işte. Zengin abla osurdu. Hep osuran bir abla. Zengin ablanın ben